Öncelikle bugün bizim onursal başkanımız Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın ölüm yıldönümü. Ee, tekrar rahmet anlıyoruz kendisine. Ee, Efsanenin doğuşunda inanılmaz bir emeği vardı. Asla unutulmayacak. Tekrar gani gani rahmet eylesin diyorum. Ailesine tekrar başı sağ olsun diyorum. Ee, maç içinde bugün öncelikle ben e, Göztepe taraftarını ve camiasını tebrik ediyorum. Gerçekten e, aklı takımının desteklerinden başka bir şey olmayan, kafasında başka hiçbir problem olmayan insanlar Trabzon şehrine geldi Göztepe taraftarları. Bizim taraftarlarımızla beraber bütün gün gezdiler, eğlendiler. E, karşılıklı çok güzel tezahüratlar vardı. E, çok centilmenceydi Ben hepsine, tüm gelen Göztepe taraftarlarına tek tek teşekkür ederim. Ayrıyeten Göztepe Başkanına, yönetim kuruluna da ayrı olarak teşekkür ederim. Ee, gerçekten e, centilmenlik ve hoşgörü nedir bunu tekrar burada gösterdiler sağ olsunlar var olsunlar ee, şehir takımlarının önemi de bu, bu noktada ortaya çıkıyor ee, bir an önce şehir takımlarının sayısının da ligimizde artmasını e, temenni ediyorum <laughs> maç için gelince yani hakemler hakkında çok bir şey söylemek artık istemiyorum sadece gülüyorum ee, yani bu komik bir durum. Ee, yani çok konuşacak bir şey kalmadı artık. Yani biz diyeceğimiz her şeyi söyledik. Sadece artık bunlara gülmekten başka bir yapacak bir şey kalmadı geriye. Allah akıl killersin versin Sizler de burada beklediğiniz için çok ederim arkadaşlar. Başkanım, Söyle. Ilgili Eskişehir sonra iptal edildi finalin nerede oynanacağına ilgili bir talebiniz olacak mı federasyonla? Evet. evet. Bizim bizim düşüncemiz Anadolu'da bir şehirde oynanması yönünde. Eee bunu eee federasyona ileteceğiz. Eee tabii ilginç kararlar çıkabiliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla nasıl bir karar çıkacağını da hep beraber göreceğiz. Başkanım finalde yabancı <laughs> Yani biz daha önce de bunu talep ettik. Ee, ama sadece federasyon Fenerbahçe Galatasaray maçı ile alakalı bunu uygun gördü. E, ee, diğerlerine uygun görmedi. Bunu da kamuoyunun takdirini bırakıyorum. Eskişehir'le ilgili başka görüş alındı mı? Alınmadı. <laughs> yani bunun aslında bir görüştükte bir durumu yok. Yani burada futbolun içinde olan herkesin e, bazı konulara hakim olması ee, bazı noktaları, klikleri biliyor olması ve bunlara göre davranması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu herkesin için, herkes için geçerli. Herkesin iyiliği için geçerli. Yani bizim ee, keşke böyle bir durum yaşanmasaydı ama şeyler arasında sıkıntılar oluşuyor. Yapacak bir şey yok. Burada fazla yok. Başka... Bugün tribünlerde çok olumlu havalar vardı ve <laughs> Fatih Hoca'nın gelişiyle birlikte Trabzonspor'un evet. yükselişe geçtiğini görüyoruz. Evet. Hem ligde bir yükseliş var hem kupada finalcisiniz. Evet. Sezonu nasıl bitirmeyi planlıyorsunuz? Şimdi dediğimiz gibi Sayın Fatih Tekker'in gelişinden sonra ee, bir çıkış içerisindeyiz. Gidebileceğimiz en iyi nokta etmek istiyoruz arkadaşlar. Biz zaten her yerde bunu söylüyorum. Gerçekten camiamıza ve taraftarımıza sağ sonuçlarından dolayı maçımız. Bu çok net yani. yani burada diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Üzgünüz. Ee, keşke böyle olmasaydı. Ama bunlar yaşandı. Ee, ama bu noktadan sonra artık kupada finaldeyiz. Ee, ligde de gelebileceğimiz en iyi noktaya gelmemiz gerekiyor. Kendimizi bir nebze olsun e, taraftarımıza, camiamıza affettirmemiz gerekiyor. Aklımızdan geçen tek şey bu. Gelebildiğimiz kadar en noktada oraya gitmek istiyoruz. Başkanım şunu da sorayım. <laughs> Ekonomik anlamda tabii sağ sonuçları bir yandan kötü giderken bu sezonun özelinde çok önemli hamlelere de <laughs> evet. Başta siz olmak üzere. Gelinen noktada e, bu zamana kadar gelin geçen süreç içerisinde neler yapıldığını dair çok kısa bizleri de bilgilendirir misiniz? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bununla alakalı ben önümüzdeki hafta olabilir. Bir toplantı yapmayı planlıyorum. Geliş çaplı. Bu çok uzun ve detaylı bir konu. Trabzonspor'un bazı eee elde ettiği gayrimenkullerin ve bunlarla alakalı ortaya çıkacak olan gelir tablosunu biz önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta içerisinde bir basın toplantısı düzenleyip tek tek anlatacağız. Yani ben burada şimdi anlatmaya başlasam çok de, olur. Abileri kupada finalde Evet. Yarın Evet. karşılaşma neler Yani e, 19 takımı gerçekten herkese bir mesaj veriyor. Biz geldiğimiz günden beri en çok destek verdiğimiz noktalardan birisi altyapı, akademi. Ee, ama tabii bizim desteğimizin dışında inanılmaz da bir emek var. Başta da Eyüp Hoca olmak üzere tüm oyuncuları canı gönülden tekrar tebrik ediyorum. Bu başarı onların. Biz görevimizi yapıyoruz. Bu bizim görevimiz. Görevimizi yapmak durumundayız. Ama her görevini, her iyi yaptığın şeyin karşılığında sahasın aynı sonucu vermiyor. Dolayısıyla U19 takımı bize çok güzel bir karşılık verdi. Ee, yani diyecek bir şey yok. İnanılmaz bir başarıya imza atıyorlar. Ben inanıyorum ki yarın da finale kalan takım Trabzonspor olacak. Ee, final maçı artık ondan sonra çok ilginç bir e, pozisyon ortaya çıkacak. Yani gerçekten e, Türk futbol tarihinde büyük olacak. Ama ben değerli kardeşlerimin en iyisini vereceğine eminim. Bir kere canı gönülden çok iyi bir mücadele veriyorlar ki bu mücadeleyi hepiniz gözlerinizde izliyorsunuz, anlıyorsunuz. Bu çok önemli bir duygu. Bize de ve camiaya da bir mesaj da veriyorlar. Asıl o mesajın da altının çizilerek alınması gerekiyor. Tabii oradaki durumlar teknik konular. Yani biz e, belli bir, veriyoruz. Olli bir desteği veriyoruz. O bir desteğin sonucunda e, U19 takımımızda bize çok güzel bir karşılık verdi. Ama asıl konu tabii... E, bundan sonra konular teknik konular. Onlara ben girmeyeceğim. E, eğer e, hocalarımız tabi uygun gördüğü dakika o oyuncularımızdan faydalanmaya çalışacaktır. Bunları da hep beraber göreceğiz. Destek amaçlı maça gidecek misiniz başkanım? Niyetimiz o yönde. Niyetimiz o yönde. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkürler başkanım. Tamam Teşekkürler arkadaşlar. Başlayalım. Kolay gelsin iyi akşamlar.